Adamın biri satmak için pazara buğday götürmüş. Akşam olmuş. Pazar toplanmaya başlamış. Herkes malını satıp savmış. Bu adamın malına müşteri çıkmamış. Çıkan da pazarlıkta uyuşmamış. Adam koca çuvalı geri getirmenin sıkıntısıyla düşünürken meşayihten birinin yolu pazara uğramış. O zat sormuş. Ne o evladım, malını satamadın mı? Bak pazar toplanıyor. Adamcağız boynu bükük, müşteri çıkmadı efendi hazretleri demiş. Şeyh efendi yerden avuç avuç kum alıp buğdaya karıştırmaya başlamış ve şimdi çıkar evlat demiş. Adam şeyhin bu hareketine itiraza yeltenecekmiş ki hemen yanı başında beliren müşteri mala talip olmuş. Tebessümle aradan ayrılmak üzere olan şeyhin eteğine yapışıp "Bu ne haldir efendi hazretleri" diyen buğdaycıya şeyh şu cevabı vermiş. Sus, para layık olduğu mala gider demiş.